MasterChef'te kan donduran olay. Çağatay gerçekten gelen konuk şefe terbiyesizlik mi yaptı? Peki ama şimdi ne olacak? Zaten vukuatlıydı. MasterChef hayatı bitiyor mu? Çağatay böyle bir şey gerçekten yapmış olabilir mi? Bakın gelen konuk şefle ilgili yaşanan o korkunç olayın aslı ne? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi maalesef ki bu sezon Çağatay'ın adı oldukça kötü işlere karıştı. Defalarca kere şeflere terbiyesizlik yapmış ve onun sonunda Mehmet Şef'in üzerine yürümüş ve ortalığı iyice karıştırmıştı. Bugün ortaya atılan iddialar gerçekten artık Çağatay için yenilir yutulur cinsten değil. Arkadaşım sen Çağatay'ı seviyor musun? Yoksa elenmesini mi istiyorsun? Ve sence bu sezon şampiyon olabilir mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. İddialara göre Çağatay gelen konuk şef yemeğini beğenmeyince ne yani Nisa benden daha mı güzel yaptı gibi bir cümle kurunca ortalığın birden alevlendiğini, şeflerin ve konuk şefin bu durumu aşırı derecede bozulduğunu ve Mehmet Şef'le arasının tekrardan gerilerek Mehmet Şef'in onu kovduğu iddialar arasında ve bunun akabinde de zaten Çağatay diskalifiye olmuş. Fakat bu olay hiçbir şekilde gerçeği yansıtmamakta. Neden diyecek olursanız MasterChef rating anlamında can çekişiyor. Minicik bir telefon olayını bile üç dört bölümdür anlatıyorlar. Yaşanan her şeyin ince ayrıntısına kadar gösteriliyor. Mesela Çağatay ile Mehmet Şef arasındaki olay bile fragmanda öyle verildi ki galiba biri birini yaraladı diye düşündük. Fakat gerçek öyle çıkmadı. Eğer böyle bir olayın milyonda bir bile olma ihtimali olsaydı eğer onu allandırıp pullandırıp fragmanda öyle yayınlarlardı. Ben bu olayın hiçbir şekilde gerçeği yansıttığını düşünmüyorum. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Bu iddiaları duydun mu? Ve sence gerçek olabilir mi? Eğer gerçekse Çağatay diskalifiye edilmeli mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.